Biletsiz girdim ama bir kıyak yaparsın herhalde diye düşünüyorum.
90'lar iyiydi.
90'lar.
Hı.
Sen nereden biliyorsun 90'ları?
Hafifti. Sonra ağırlaştı.
Herkes için hafif değildi. Ama sonra evet, çok ağırlaştı birden.
Bazen ölüm bile daha hafif geliyor biliyor musun?
Serap, yapma. Ne olur yapma. Mevzu Bedri değil biliyorum. Başka bir şey var, söylemiyorsun. Niye anlatmıyorsun?
Okay Yamaç'ta konbamba ne demek biliyor musun?
Ne?
Gel. Gidiyor musun?
Nereye?
Bavul.
Bir yere gitmiyorum ben. Buradayım.
Bavulda ne var?
Bavulda ne var? Hani 90'ları çok seviyorum diyordun ya. Senin 90'ların var içinde. Ufaklık. Bak bakalım. Aç.
Ha.
Yapma. Gerçekten.
Nereden buldun bunları ya?
Saçma şeylere güldüğünü biliyorum, o yüzden böyle biraz aradım. Senin gülmene bayılıyorum. Sen böyle güldüğün zaman benim de içim gülüyor. Bir de böyle senin suratın düştüğü zaman bitiyorum ya.
Ben niye bu kadar gülüyorum biliyor musun kebapçı?
Neden?
Çünkü bu hayatta senin kadar kimse sevmedi beni de ondan.
Salaklar.